Bu bayraklar sadece renk değil, tarih anlatıyor. Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya. Ne anlama geliyorlar? Hadi başlayalım. Almanya. Alman bayrağındaki siyah, kırmızı ve sarı renkler. Sence neyi temsil ediyor? Bunlar öyle rastgele seçilmiş değil. on dokuzuncu yüzyılda Napolyon'a karşı savaşan Alman askerlerinin üniformalarına dayanıyor. Siyah ceket, kırmızı cep, altın sarısı düğmeler. Ama bu sadece estetik değil. Renklerin anlamı birlik, özgürlük ve adalet. Nazi döneminde bayrak değişti ama bu renkler savaş sonrası yeniden sahneye döndü ve Almanya'nın bugünkü kimliğinin bir parçası oldu. Fransa, mavi, beyaz, kırmızı. Üç renkli Fransız bayrağı devrimlerin en tanınmış simgelerinden biri. Ama nereden geldi? Mavi ve kırmızı, Paris'in geleneksel renkleri. Beyaz ise kralın yani monarşinin rengi. Fransız devriminde halk ve krallık birleştirildi. Ortaya bu trikolor çıktı. Her renk bir anlam taşır. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik. Yani bu bayrak sadece bir bez parçası değil. Tüm bir devrim ruhunun dalgalanan hali. İngiltere, Union Jack. Union Jack aslında sadece İngiltere'nin bayrağı değil. İçinde tam üç ülkenin birleşimi var. Kırmızı Haç, İngiltere, Saint George. Beyaz zeminli mavi çarpraz, İskoçya, Saint Andrew. Kırmızı çarpraz, İrlanda, Saint Patrick. Ama dikkat, Galler yok. Çünkü Galler çok daha önce fethedildiği için bayrağa dahil edilmedi. Yani bu bayrak, Birleşik Krallık'ın karmaşık tarihini görsel olarak anlatıyor. İtalya, yeşil, beyaz ve kırmızı. İtalya'nın bayrağındaki bu renkler de rastgele değil. Yeşil, vadileri ve doğayı. Beyaz, Alplerin karını. Kırmızı, özgürlük için dökülen kanı temsil ediyor. Ama aslında bu renkler, Fransız devriminden etkilenmiş Napolyon yanlısı bir İtalyan cumhuriyetinde ortaya çıkıyor. Yani bu bayrak bir devrim ithali gibi. Önce fikir geldi, sonra bayrak. Bayraklar sadece kumaş değildir. Tarih, kan, isyan, birlik, bazen de görsel bir zeka taşırlar. Bayrakları anlatmaya devam edeceğiz. Unutma, bayraklar yalan söylemez.